Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videoya daha hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere artık 20 gün sokağa çıkma yasağı ilan edildi. Tam kapanma oldu ama biz tam emin değiliz nasıl bir tam kapanma. Demin iş yerinden eve geldim. Yani sanayideki dükkanların bazıları açıktı, yani ben anlamadım. İnsanlar dışarıda geziyor. Neyse, bu devletin bileceği bir iş. Allah devletimize zeval vermesin. Allah devletimizi yıkmasın. Evet arkadaşlar, bugün ne yapacağız? Bana çok sorulan bir soru var. Tofaş'a kaç para masraf ettin? Ne kadar gitti? Toplam bütün maliyetlerin ne kadar? İşte cart curt hesabı. Bugün abimin motoru var şimdi. Benim araba malum. Abimin evinin arkasında garaj var. Orada kütüğe kaldırdık. Aracın üstünü brandayla örttük uzun bir süre binmeyelim diye. Tabi abim kütükten indirmediyse aracı, inşallah indirmemiştir, en son kütüğe kaldırdığımızda böyle bıraktıydık. Şimdi aracı motorum diyemedim. <laughs> Bayağıdır video çekmeyince. Bu ne arkadaş ya? İşte gördüğünüz gibi abimin motoru bu. Görünüyor zaten. Şimdi bununla çıkacağım. Kaskım falan var burada. Şimdi buradan abimin yanına gideceğim. Ondan sonra size aracın yanına gidip araçta neler değişti, kaç para masraf ettim. Zaten şu anda başlıkta da görüyorsunuz zaten. 45.000 lira masraf yapmış olduk aracıya. Neler yapıldı, 45.000 lira nereye harcandı, neler değişti. Şimdi hepsini size tek tek bu videoda göstereceğim. Şimdi ben motorun ekipmanlarını üstüme takayım. Malum yolda polisler vardır. Kaçak buradan pış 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 aralardan gideceğim. Umarım bu video hoşunuza gider. Güzel bir video olur. Şimdilik hoşça kalın. Ben tekrardan kamerayı açarım. Malum motorda giderken video çekemem. Çekebilirsem de zaten videonun arkasına eklerim. Hadi o zaman şimdi abimin yanına gidelim. Allah'ına var ya. <laughs> Pizzacı gibi oldum ya, şuraya bak. Motor zaten pizzacı motoru gibi. Hızır pide, pardon pideci. Hemen şöyle önlerimizi kapatalım. Şunu bağladık. Güzel. Evet, şimdi sizle motora bir cold start yapalım. Motor tahmini bizde bir haftaya yakın duruyor. Şimdi bir cold start yapalım. Bu ne abi ya? Kendimi tuhaf hissettim vallahi var ya. Tank gibi şu an var ya, sanki sesim gelmiyor. Şu anda var ya böyle şuramdan böyle buğulu bir ses geliyor ama kafaya baksana, benim iki katım şey var. <laughs> Kask var. Şimdi bir cold start yapalım motoru. Ama merdivendeyim. Burada çok şey yapar. Ben bir motor dışarı çıkarıp bir cold start yapalım. Zaten bunda bir egzoz vardı. Polin egzoz. Benim mobiletim Polin egzozunu buna taktıydık. Sonra abim çok ses <laughs> geliyor diye kendi orijinal egzozunu geri taktırdı. Hadi o zaman bir motorun sesini dinleyelim. Aha, çalışmadı.
Şimdi herkes diyecek ki soğuk motora gaz verilmez. Biz de biliyoruz. Neden gaz verilmez? Sizce neden? Yorumlara yazın bakalım. Bilenlerimiz var mı? Şöyle hafif hafif gaz verelim de bir şeylerini atsın. Çok sıcak bugün. Niye bu kadar sıcak? Evet. Kamerayı da şu telefonu şuradan alalım. Aracımız gördüğünüz gibi kendi orijinal egzozunu şuradan kaynak ettirdik geri. Polin egzozu var, ta buraya kadar çıkıyordu. Motoru abimin bu şekilde. Allah canını almasın. Bu ne ya? Pideci motoru gibi, yemin olsun. Zaten kaskı da kan da <laughs> çok hırlıymış gibi. Tipe baksana. <laughs> Şimdi hadi bakalım ilerleyelim. Ağırdan ağırdan, usuldan usuldan. İşte vitesli motorun bu huyunu sevmiyorum. Şimdi bak ben debriyajı bırakacağım. Gazı kim verecek? Bir yanda kamera. İşte bunun için kask kamerası olması lazım ki maalesef kask kameramız yok. Neyse ben videoyu sonlandırıyorum. Açabilirsem yolda açarım. Aman yarabbim, fena rüzgar var. Yani rüzgar sesi geliyor olabilir, kusura bakmayın. Şöyle güzel bir çekim alayım dedim giderken. Oha, debriyaj sesi geçti lan motor. Araba gelmiyor, ortaya geçelim. Vallahi sürüş keyfi çok güzel ya. İlk defa denizde şeyle geziyorum böyle motorla kendim. Lan kaçın lan. La oğlum bir de savsak savsak yürüyor ya. Ha video çıkıyor. Anam mobese var. Eve gittim. Araba yerinde yok. Şimdi araba son ses müzikle geliyor. Şu sese bak. Bilmiyorum şu anda geliyor mu ses ama. Maşallah evlat. Özlediydim seni ya. Geçen gün yan yan derken yan marş bir yere vurduk yerde giderken. Tümsek varmış, orada vurduk. Karşıdan çek mi? Dur. Bekle. Şimdi. Evet. Selamun aleyküm 4500 TL'cik. <laughs> Evet, şimdi masraf videosu sizlerle birlikte olacak. Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Öncelikle şimdi araca kaç paralık masraf ettim? Araca şu ana kadar 45.000 liraya yakın masraf edildi. Araçta neler değiştirildi? İlk başta aracım biliyorsunuz komple kaporta boyaya girdi. Aracı ilk aldığım zaman araba toplanmalık olarak aldık zaten. Araç komple kaporta boyaya girdi. Aracım ilk başta kaportaya gittiği zaman komple araba soyuldu. İşte göçükleri, çürük olan yerleri vardı biliyorsunuz zaten. İlk attığım videodan beri izliyorsunuz. Çürükleri yapıldı. Değişen bir parçamız var. Benim kendi değiştirdim. Ön kaput kendim değiştirdim. İçinde çok dalgalıklar vardı. Değiştirdik. Bir de benim aldığım zaman sağ çamurluk mu sol çamurluk mu ikisinden biri değişik. Sonra 52 gün kaportada kaldı aracım. Yani 52 gün kalmasının amacı da ben hani titiz bir insanım. Dedim ki yani güzel olmasını istedim gerçekten. 52 gün kaportada kaldı. Kaportacı 3500 lira para verdik. 3,5 milyar yani. Sonra boyaya geçtik. Boyada 45 gün kaldı. Yani en ince ayrıntısına kadar, kordonlarına kadar. Hani kordonlarını normalde macun sürüp çıkarttıracaktık. Yani ben normalde öyle düşünüyordum ama dedim ki kendi orijinal kordonu görünmesini istiyorum dedim. Sonra işte sağ olsunlar boyacımız çok uğraştı. Allah razı olsun onlardan. Kordonlarını çıkaracağız diye çok uğraştılar.
Çoktan kandıramazsın eski ben yok ya.
İşte kordonlarını çıkardılar. Aracı çok özenle topladık. Yani gerçekten emek verdik harbiden.
Yerime mi koydun çoktan?
Ben Denizli'deki parçacılara parça sorduğum zaman bazı parçaları yoktu. Ben de kafayı koydum artık. İnternetten sipariş verdim. Boyaya gittiğimiz zaman 4,5 milyara yakın boyaya para verdik. Ondan sonra parça parası var. 15.000 lira ben kendim 15.000 TL'ye parça aldım. Zaten attığım şeyleri biliyorsunuz. Daha artı ben 15.000 TL'ye parça aldım. Ayrıyetten babam Denizli'deki sanayide tek tük parçalar aldı. Yani bu kapıyı açtığınız zaman kapının o içindeki düğme var. Şu ışığı yakan bir düğme var. Onu dahi Opar'ın kendi orijinal düğmesini internetten buldum. Nereden buldum? Aktaş Oto muydu? Başlar Oto mu? İkisinden birinde vardı. Son kalmış elinde. 4 adet ön ve arka. Tanesi 18 liradan aldıydım.
Yani düşünün, aşırı derecede masraf yaptım. Hani diyorsunuz ya 45 milyar arabayı nereye masraf ettin? Daha devamı var. Şimdi 3,5 milyar kaporta, 4,5 milyar boya, 15.000 TL ben kendim parça aldım. Rahat bir 3000 liraya yakın da babam sanayiden kendi parçalarını aldı. Direksiyon denk gelmemiş, gitmiş değiştirmiş, bir daha direksiyon almış bir tık üstünü. 180'e direksiyon aldıysa gidip veriyor 200 liralık direksiyon alıyor. Hani rahat bir 15-18 bin lirada parça parası vermişiz. Belki 20 binde. Çünkü daha oraya gittik, onu aldık, bunu aldık, benzin aldık, onu aldık. Bunları da parçanın içine katalım. 20 bin lira diyelim direkt. Hatta durun hesaplayalım diyeceğim, yanımda telefon yok, telefon burada. 20 bin lirada parçacıya gitti. Sonra aracımız parçacıdan bitti. İşte boyası, kınası, cartı curtu bitti. Araç artık toplanma aşamasında. Sonra toplanma aşamasına geldiği zaman döşemeciye gitti. Komple döşeme sıfırlandı. Zaten biliyorsunuz bunlar hepsi parçanın içinde. Yani şu fitesin körükleri dahi hepsi alındı, yenilendi. Göğüslük dahi alındı. Direksiyon, işte sinyal kolları, tüp tankları, yani aklına gelebilecek hepsi. Şimdi hepsini zaten tek tek söyleyeceğim. İşte döşemeciye gitti. Araç döşemecide 1000 liraya yakın para verdik. Hatta direkt kaç para verdik? 1050 lira mı 1070 lira mı öyle bir para verdik. Sonra döşemeciden çıktı, tekrar kaportaya gitti. Kaporta aksamında kapı döşemelerini taktırdık. Sonra kapı döşemelerini geri söktük. Merkezi kilit takılması için. Sonra elektrikçiye gitti. Komple elektrik tesisatı döşendi 900 TL'ye. Komple elektrik tesisat döşendi. Farları, sinyalleri, arka stopları, içindeki tavan lambası, yani göstergenin olduğu yerler daha daha da gidiyor. Sonra kilometre saatimiz, devir saatimiz Şahin S tip, yani Şahin değil de normal düz Şahinlerin kilometre göstergesi vardı. Şahin tip Selex göstergesi aldım. Şahin tip demişim ya. Selex göstergesi aldım. Onu kilometreciye götürdük. Kilometreci de benim kendi aracımın üstünden çıkan kilometreye göre ayarlama yaptırdık. 250 lira kilometreciye para verdik. Yani daha var. Sonra elektrik aksamı bittikten sonra kaportaya döndük. Kaportada aracımız toplandı. Bitti. Sonra aracımızı çıkardık. Ve ayrıyetten şu anda evimde ayrıyetten almış olduğum egzoz sistemi var. O takılmadı daha. İşte yani araca deli gibi masraf attık. Ayrıyetten araca daha yeni air süspansiyon takıldı. Daha 2 haftalık mı 3 haftalık mı ne oluyor? Daha air süspansiyon takıldı. Yani bunun içine yakında daha işte egzozu takacağız. Yani egzozu taktırması sıkıntı yok. Ben egzozu aldım. Şimdi ben dörtlü manifold taktıracağım. 51'lik düz boru takılacak. Varex takılacak. Adam dörtlü manifold takması için motorun üst tarafından bir Sökme işlemi yapacak. Adam ona ayrı para alacak. Egzozcuya gideceğiz. O ayrı para alacak. Egzozun elektrik bağlantısını yapacak adam. Yani yine bir para gidecek. Ama benim şu anda rahat 45.000 TL'ye yakın bu araca masraf yaptım. Yani bir saniye, ben bir hesap makinesi alıp geleyim. Tam tamına hesabını yapalım. Evet, hesap makinesini aldım geldim arkadaşlar. Şimdi 3500 TL boyacıya verdik. 3500. 4500 TL 3500 TL kaporta, 4500 TL boya. 15-20 bin lirada parça parası. Aracın komple parça parası. 900 TL elektrik. 1100 lirada, 1700'dü, 1100 lirada. 1100 lirada döşemeciye verdik. Elektrik, kaporta, boya, elektrik, parça, döşeme. Başka ne var? Başka ne yapıldı araca? Şöyle kaporta, boya. Tamircimiz var daha. Daha tamirciyi unuttum. Motor söküldü. Doğru, motor söküldü. Motor sökmeye 500 lira para aldı. Ondan sonra motorun içindeki ön takım komple değişti. Daha bak ön takımın paralarını saymadım. Daha ön takım paraları da var içinde. 2 tane 4 tane amasör, 4 tane helezyon. Başka ne vardı ya? 4 amasör, 4 helezyon, 2 tane amasör takozu, 2 tane tıkırtı burcu, rot kolları, rot başı. Yani ön takım komple de yenilendi. Vestanos, fren hortumları, benzin hortumları, sonra fren halatı, gaz pedalı halatı, debriyaj halatı komple değişti. Yani zaten şeye kaç para verdik biz? 510'a indi. İşte aldığımız parça paraları toplam tahmini tekabül, yani tamirciyle aldığımız parçaların parası 2500 liraya falan buldu. Onu da yazalım buraya. Sonra aracımıza dediğim gibi air süspansiyon aldık. 4700 TL tuttu hepsi. Arkasından egzoz sistemi aldım. 500 lira. Hatta 500 lira, evet 500 lira. Ayrıyetten şimdi de aracımıza pastacıyla boya koruma yapılacak.
Ne diyorsun lan sen burada?
Ya videonun içine sıçtınız. Durun ya, 37.700 oldu araba yaptığımız masraf.
Sen yapacağın işin Siktir, yalan söylüyor.
Yalan söylüyor.
45.000 lira. <laughs>
Buraları kırpacak ama. Biz biliyoruz.
Ya bunları kırpmam ya.
Kırpacak.
<laughs>
Ne oldu?
Ne oldu? Hadi.
Ya yalan mı söylüyorum bak. 37.000 kaç olmuş?
Hususi gitti, hesap makinesi aldı ya. Ne oldu lan, kafandan hesaplayamıyor musun?
Ya yok ya, benim matematik iyi değil.
Ya araban öyle pis ki.
Arabayı yıkamadık ki.
Ya bir de ALM'de geçiniyorsun. Denizin en iyisi geçiniyorsun bak.
Ha, APP plaka bastırdık 150 lira, vallahi iyi oldu.
Ha tabii alemi iyice aklı geldi.
<laughs> Bırak yani.
Vallahi bak dugari aleme.
Neyse iyi, hadi seni iyi bol videolar.
<laughs>
Hadi.
<laughs>
Sonra sağ olun. <laughs> Sonra Amerikan Park modülü aldım araca. Sonra Amerikan Park modülüne 80 lira para verdim. Üstüne kaza yaptık. Tabi kaza yaptık yani, onu babamın cebine girmiyor. Tekrardan ön panelde ön panelde demişim ya. Ön panjur falan. Ya bir geleyim lan. <laughs> Video çekemiyorum. <laughs> Dediğim gibi.
Bu kaza yaptı, beni arıyor, ağlıyor böyle. Abi, abi arabaya çarptım abi. <laughs>
<laughs>
Mal.
Hadi git hadi.
Bir gittim iki far kırılmış.
Ben video çekeyim dur.
Tofaş oğlum bu. Ortadan vurdum ikiye böldü. <laughs>
<laughs>
Neyse burası geçti abi.
İki far, iki sinyal, bir panjur aldım.
Kendi hatasından dolayı.
Evet.
Hep kendi hatasından dolayı.
<laughs> İki far, bir sinyal, bir panjur aldım. Farların çifti 500 lira, sinyallerin tanesi 70 lira mıydı, 80 lira mıydı neydi? Far, sinyal, panjur toplam ben 900 lira para verdim. 500 lira kaportacı aldı toplamak için. 500 lira da boyacı aldı. Sonra araçta bir elektrik aksamında bir sıkıntı oldu. Elektrik panosu değişti. Elektrik panosunu tekrardan yenilemek zorunda kaldık. Ona 500 lira para verdik. Elektrikçisi, işte sigortaları, cartı curtu derken. Şu anda 41.300 TL araca masraf yapmışız. Daha aracımıza Farsis Xenon gelecek. Ondan sonracığıma ne gelecek başka? Komple pastacıla seramik boya koruma gelecek. Bak daha bunları fiyatının içine ilave etmiyorum. Sonra motorun üstünden daha oynama yapacağız. Artı ses sistemi yaptık. Ses sistemi fiyatını unuttum. 3000 lira ses sistemi var. 44.300 TL şu anda 44.300 TL masraf yapmışız arabaya. İşte daha saydıklarım var yani. Daha ses sistemini güçlendirmeye çalışacağız. Ne olacak? Arkaya 4 tane mid takımı, kapılara 2 tane mid range, TSS 20, sonra şu kapı baletlerine TSS 20. Yani güzel bir ses alacağız.
İnşallah umarım hayallerimiz olur. Yani daha benim aldıklarım bir sürü şey var. Mesela etiket takımından aldıklarım var. Havlu aldım. Ondan sonra koku aldım. Araç kokuları aldım. Yani daha ben bunların içine saymam. Ay bunlar süse giriyor. Araçta hani toplamalık şeyler değil ama zaten aracı topladığın zaman bunları illaki takıyorsun. Yani ben bunları hep fiyatın içinde belirledim. Şu ana kadar araca 44.300 TL masraf yapmışız. Hayırlı uğurlu olsun. Göte giren şemsiye açılmaz derler. <laughs> Çok güzel de bir buradan babaanne tavsiyesiymiş gibi bir cümle söyledim ama gördüğünüz gibi aracın masrafını bu şekilde, hani bana çok soruyorsunuz ya neresine harcadın, neresine harcadın. İşte araca bu fiyata harcamış bulundum. Ben arabayı 10.000 TL'ye aldım. 44.000 lirada masraf yapmışım. Araç bana geliyor 54.000 liraya. Ben geçenlerde aracı ilana satılık olarak koydum 55.000 lira. 55.000 lira alır mısınız? Ben olsam alırım. Araba temiz.
Abim helalinden 5 milyar vere.
Kim bulmuş? Kim bulmuş böyle?
He. Ha, Air'ına mı veriyorsun sadece?
Hani Air'ını dahi vereceğim ya. Geçen de biri söyledi Air'ları sök 48 alacağım diye. Ben uğraşmak istemedim. Çünkü Air'ları söktüreceksin. Yine para vereceksin. Yine para gidecek. O yüzden en güzeli bu şekilde komple tesisatlı satılık. Almak isteyen olursa. Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Evet.
Tamam hiç.
Gördüğünüz gibi video bu şekilde.
Video bu şekilde.
Daha ben Ankara'dan aldım koltuğun parasını, fiyatını girmedim.
Tabii Ankara'ya giderken benim arabayı da suçlular.
Ha, Ankara'ya giderken abimin arabasının turbosunun borusunu patlattık.
Ondan sonra direksiyon kutusunu bozdu.
Yani bir 2500 liraya koltuk almaya gidecektik, bize geldi 3500 lira.
Ne? Sadece direksiyon kutusu 850 lira oğlum.
Ha bir de direksiyonunu bozmuşuz.
Tabii.
<laughs> Araba ben sürdük.
Çıldırttılar beni o gün. Kafayı yiyeceğim ya.
Evet, video bu şekilde.
Sapsağlam veriyoruz, bozuk getiriyor.
Umarım videoyu beğenirsiniz.
<laughs>
Takipte kalın. Çok güzel videolar sizlerle birlikte olacak.
Buradan bütün insanlara sesleniyorum.
Olursa izin alacağız. Ankara'ya gideceğim. Yakında güzel bir Ankara videosu da olur. Ne Ankara'sı ya, Antalya. O zaman kendinize iyi bakın.
Antalya mı? Antalya.
Şimdilik hoşça kalın.
Hı? Arkadaş.